Herkese merhabalar, Bana Anlat kanalına hoş geldiniz. Kerem Durur'dan bahsedeceğiz. Bugün çok konuşulan Yenge Songül de, aslında iftira atılan Yenge Songül de yayındaydı. O da bir şeyler anlattı. Herkesin söylediğine böyle benliğimle inanmak istiyorum fakat mümkün değil. Herkesin söylediği ufak tefek yalanlar var. Nedenini bilmiyorum. Hepsi el birliğiyle ayrı günlerde bir kişiyi öldürmüş olamayacağına göre birileri başka bir şeyleri saklamak için, başkaları bir şeyleri unuttuğu için, birileri de bu cinayeti işlediği için yalan söylüyor. Bir gerçek. Kimden bahsediyorsun Berrak? Biz çok izlemedik, anlamadık, izlesek de duyduğumuzu anlamıyoruz diyenler için. 14 çocuk babası, 8 erkek, 6 kız çocuğu var. 74 yaşında Alzheimer hastası olduğu söylenilen diyorum çünkü artık söylenilen pek bir şeye inanamıyorum. Antalya Kepez'den 19 Ocak 2016 yılında kaybolan Kerem Durur'u arıyorlar. Ama akıbeti çok ortada. 5 sene olacak neredeyse. İşte bu Ocak'ta 5 sene olacak. Şöyle bir gerçek var. Resime Hanım külliyen yalan söylüyor. Bugün Müge Anlı onun bütün yalanlarını ortaya çıkarttı. Programa geldiğinde Müge Hanım'a Tahtakale'den kaybolduğunu söylemişti. 4 ayrı farklı senaryonun bir tanesini de ilk zamanlar hep söylerim, bir olayla ilgili ilk konuşulanlara bakın. İlk zamanlar söylenilenleri de, o röportajı da yayına çıkardı Müge Hanım. Ve orada başka işte polise başka, röportaj verecek insanlara başka, akrabalara başka, eşe dosta çocuklara başka falan. Garip bir kafası var Resime Hanım. Aynı zamanda bir şeyin altını çizmek istiyorum. Bugün programı böyle pür dikkat izlediyseniz fark etmişsinizdir. Resime ile Bolat baba kız, tövbe yarabbim, abi kardeşiz falan diyorlardı ya. Hem şenlik olsun, hem arkadaş olsun, hem bakıcı olsun ama asla eli elime değmedi diyen Bolat'la Resime'nin aralardaki dürtükleşip samimi davranışları programda bile, canlı yayında bile böyleyse evde nasıldır? Gelin görün, siz düşünün. Düşünmek istemediğinizi biliyorum, ben de öyle. Fakat böyle bir kanıya varmanızı istedim. Ne diyordu Tahtakale'den? Tahtakale'nin yanındaki Tahtakale mağazası Antalya'da böyle çok meşhurdur. Böyle 1 milyoncu gibi, market gibi her şey vardır içerisinde. O Tahtakale mağazasının yanındaki tuvaleti işletiyorlarmış bunlar karı koca, Durur ve Resime. İşte oradaki tuvaletten kayboldu demişti. Sonrasında evden pazar banyosu yaptırdım kayboldu demişti ki adam salı günü kayboluyor. İşte bu farklı senaryoların içinde bugün Müge Anlı'nın onun yüzüne vurduğu, bak sen ilk zamanlar böyle anlatmışsın, bir yerel basına böyle ifade vermişsin deyince de Resime hiç istifini bozmadı ya, hiç. Duygu belirtisi yok.
Konuşulanlar ona belki de geçmiyor gibi hissediyorum artık. 5 yıl önceki röportaj ortaya çıktı ve resime orada ifade ediyor. Diyor ki salı günü saat 2'de, bakın bu hiç konuşulmadı ama. Salı günü saat 2'de evden çıktı, gitti diyor. Röportaj ne zaman yapılmış? Kerem Durur kaybından 3 gün sonra, çok taze, çok yeni bir röportaj. Burada da öyle ki hafızasını kaybetmiş olamaz, 3 gün içerisinde olayları unutmuş olamaz. Buna da kılıf olarak dedi ki Tahtakale mağazasından bahsedilmesi istenilmiyordu gibi bir şey söyledi. Zaten sonra onlar da birisinin isminden bahsettiler. Çok yersiz oldu ama onlar da dediler ki yok, böyle bir şey asla konuşulmadı. Yani oraya çıkılıp konuşulmaması gereken ne varsa konuşuluyor. Konuşulması gereken ne varsa da konuşulmuyor. Şimdi bunu size geçen gün okuduğum Müge Anlı'nın yayında bahsettiği Kerem Durur'un kardeşi Medeni Durur'un ifadesini itiraf etti diye paylaşmışlar. Fakat şöyle bir şey var. İtiraf derken bunu insanlar şöyle algıladılar. İşine gelen işine geldiği gibi algıladı. Fakat insanlar şöyle algıladılar. Kıskandın eski eşini ya da ayrılmak üzere olduğun eşini ve ona iftira atmak istiyorsun. İşte bunu atıyorsun. Çok şok edici detaylar var yeni itiraf köşemde. Orada beni FETÖ'cülükle suçladı çünkü beni bir şekilde köşeye sıkıştırmaya çalışıyordu eşim diyen itiraflar da var. Bu FETÖ'cülükle şikayet etmek üzerine ben size bir makale okumuştum. Komşular birbirlerini şikayet ediyorlar diye. Hatırlayın, Sinop yangınında Müge Anlı'yı FETÖ'cülükle suçlamıştı Erdal Özkaya. Sonra da işte Müge Anlı ondan şikayetçi oldu. Tıpış tıpış arkasına bakmadan gitmişti. Bu bir şey olmuş artık, moda olmuş. Yani işin içinden çıkamıyorsan FETÖ'cülükle suçla gibi. Ben de bunu bir makaleden sizinle paylaşmıştım. Bir hanımefendi yazmıştı. Çok özür dilerim, ismini unuttum. Şimdi burada da şey var. Madem ortada abim yok, bu kadın beni aldatıyor. Köşeye sıkıştım. Abimin kaybını Songül'e yükleyiveririm. Ben de eski eşime döneyim demiş bey amca. Bu onun iddiası. Aynı zamanda çok da akla mantığa yatkın gelirken bugün bir çöp kamyonu ortaya çıkıverince şu birazdan okuyacağım, aslında birkaç video öncesinde de sizlerle paylaştığım ifadenin kıymetini anlayın istiyorum. Tekrar söylüyorum, kardeşi Medeni Durur, Kerem Durur'un kaybıyla ilgili 2016 yılında kayboluyor ama 2019 yılında itiraf niteliğinde deniliyor bir ifade paylaşıyor, gidiyor polise ve şunları söylüyor.
Kerem öz abim olur, yürüme güçlüğü çekerdi. Kısmen unutkanlık hastalığı vardı. Abim eşi Resime Dönmez ile Antalya Sanayi Sitesi içerisinde Tahtakale Alışveriş Merkezi'nin yanındaki caminin yanındaki tuvaleti çalıştırıyorlardı. İş çıkışındaysa zaman zaman benim yanıma gelir, evime gelir giderlerdi. Ben evde olmadığım zamanlarda da eşim Songül, abim Kerem Durur'u misafir eder, çay kahve içtikten sonra abimin kendi evine gittiğini eşim ben işten geldikten sonra bana söylerdi. Sonra hatırladığım kadarıyla 2016 yılı Ocak ayının son haftasında eve geldiğimde evimizin içerisinde ağır bir koku vardı. Eşime bunu sordum. Eşim apartmanda hamam böceği var diye apartmanı ilaçladılar. Koku ondandır dedi. Bir süre sonra benim üst katımda oturan ismini bilmediğim bayan geldi. Evimizde koku var, tüp gaz falan mı kaçırıyorlar diye sordu. Ertesi gün ben işe gittim. Akşam saat 17 sıralarında tekrar eve geldim. Yine ağır kokular vardı. Bunun üzerine eşime sordum. Eşim ağlamaya başladı. Niye ağlıyorsun diye sorduğumda abini merdivenlerden indirmek isterken ilk basamakta elektrikler kesikti. Ayağı takıldı, basamaklara düştü. Ben de üzerine düştüm. Hareketsizdi. Abi diye seslendim. Ses vermeyince evin içine sürükleyerek çektim diyor. Adam 105 kilo. Bir saat kadar ayılmasını bekledim. Yüzüne su ve kolonya döktüm. Uyanmasını bekledim. Uyanmayınca dolaba sakladım dedi. Korktum, kimseyi arayamadım dedi. Ben de dedim ki ona yardım edersem suç işlemiş olurum. Kendi pisliğini kendin hallet dedim. Songül 2 çuval ve 2 siyah çöp poşeti getirdi. İçine kardeşim Kerem'i koydu. Kafası bacaklarının arasına girmiş iki büklüm halde dolaptaydı. Songül dolaptan çıkarttı. Asansöre koydu. Sürükledi. Sokağa çıkarttı. Apartmanın hemen 10 metre ilerisine çöp konteynerine dayadı. Saat 20-21 arası balkonda tartıştık. Polise söyleyeceğim dedim. Çöpçüler bu arada alıp gitmiş. Savcılık bu ifadeye takipsizlik kararı vermiş. Birazcık incelemiş ve takipsizlik kararı vermiş. Ama o dönemlerde Medeni'nin çöp kamyonu kullandığı iddiaları vardı. Bugün de o iddialar netleşti. Gerçekten kan donduran iddialardı. Bu arada nasıl çöp kamyonuymuş derseniz sokak aralarından toplanan çöp kamyonu değil.
Sokak aralarından toplanan çöp kamyonunun herhalde böyle arıtılıp öğütülüp bir yerde toplandıktan sonra daha büyük kamyonlara yüklenip esas toplama merkezlerine, işte böyle dağın eteklerine falan atılır ya, işte bununla ilgili hala geliştiremedik kendimizi. O atılacak yerlere üstelik Kemer'e gidiyormuş. Yani en turistik yerlerden bir yer Antalya'da. Orada bir çukur, dağ eteği, bilmiyorum nasıl bir yer olduğunu, çok gittim ama görmedim çöpleri nereye atıyorlar. Oraya bırakmışlar. Ve bu esnada hani böyle bir yere giderken uzun yolsa eşiniz siz de sen de gel yanımda sıkılmayayım dersiniz ya, işte eşi Songül'e Medeni Bey sen de gel sıkılma diye onu da götürüyormuş Kerem'e. Hatta çocuk da gelirdi falan dedi Songül. Ben çok garip buldum açıkçası bu işi. Çöp kamyonu hikayesini sen yaz git polise anlat. Oysa ki sen zaten çöp kamyonu kullan. Bu ifadelerde bir acayiplik var. Ama Medeni Durur da yayına bağlanıp dedi ki onlar yalan söylüyorlar. Esas onlar şuna baksınlar, foseptikten gelen kokulara baksınlar. Adem de yayındaydı dünden beri. Adem'in de açıklamaları enteresan. Bununla ilgili de canlı yayında konuştuk. 24 yıl hapis yatan en küçük oğlu Resime Hanım'ın Kerem Bey'le en küçük oğlu Adem 24 yıl hapis cezası alıyor. Arkasında açık cezaevine, sonra da korona sebebiyle serbest bırakılıyor. Bu hikayeyi de duyan artık bilmiyorum tüyleri diken diken oldu. Müge Anlı'nın da haklı bir isyanı vardı. Biz o zaman yakalamayalım boşu boşuna dedi. Çünkü zaten bir şekilde dışarı çıkıyorlar. İşte herkesin söylemek istediği aslında buydu. Zaten bir şekilde dışarıya çıkıyorlar. Eski eşi tarafından abisi Kerem Durur'u öldürmekle suçlanan yenge Songül yayındaydı. Medeni Durur kardeşinin ölümünü detaylı bir şekilde az önce okuduğum ifadede anlatmıştı. Cinayetin ardından da çöp konteynerine koyduklarını iddia ediyordu, yanına daha doğrusu. Songül Hanım'ın Müge Anlı'ya aşkım demesi de gözlerden kaçmadı. Böyle bir tebessüm yarattırdı. Songül değişik bir karakter. Böyle aşkım, hayatım falan diye konuşuyor. Öyle tipler vardır. Sevimli birisi. Bu olayın içerisinde olmasını istemem. Ama Medeni'nin de durduk yere abisinin kaybıyla ilgili böyle konuşması, daha sonrasında da kayıptan öte aslında amca ve abi babam nereye gitti diye giden çocuklara da garip davranması, eve almaması, yani bu tavırlar normal değil. Hepsi üst üste gelmiş. Yengeniz çıplak girmeyin falan demiş ya. Denmez yani. Hani o alırsın böyle bir kapının önünde avluda 2 dakika oturursun. Yengen giyinir yani. Yengen de ne soydu da ne giyecek yani üstüne. İki bir şey takar üstüne. Kimse böyle bu şekilde kapıdan çevrilmez yani bizim kültürümüzde. Oturursun, içersin bir çayını, gidersin. Zaten ne konuşmaya gelmişler? Dedikodu yapmaya gelmemişler ki. Kerem Durur'un kaybı için konuşmaya gelmişler. Orada da garip, enteresan bir hikaye çıkıyor. Medeni Durur'la Kerem Durur'un Kaza mı yoksa eğer Kerem Durur'a bir şey olursa Medeni'nin herhangi bir çıkarı var mı? Bununla ilgili derinlemesine bir bakmak lazım. Resime başlı başına baş şüpheli gibi <laughs> davranıyor olsa da Adem de söyledikleriyle pek tezata oturduğu için Medeni ikinci planda kaldı ama bu ifade gerçekten bir insanüstü zekayla, yani böyle oturacaksın, eski eşine böyle detaylı bir şekilde yazacaksın, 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 gideceksin, bununla ilgili şikayetlerde bulunacaksın falan. Bu çok normal gözükmüyor. Yani bir insan bunu durduk yere yapmaz. Eğer Songül de böyle bir şey yaptıysa bugün yayında külliyen yalan dedi. Asla böyle bir şey yok. Kim uyduruyor bunları falan dedi. Ben ne seyrettik kısmında en çok Mevlüt'e takıldım. Durur'un kaybından 20 gün sonra Mevlüt okutuluyor ve bu Mevlüt'te Kerem Durur'un en sonunda, Mevlüt'ün sonunda ruhuna El Fatiha diyorlar. İnşallah ruhuna El Fatiha değildir. Söyledikleri gibi birileriyle kaçmıştır, gitmiştir de ölmemiştir. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşçakalın.